Merhaba, gençlerin bugününü ve mücadelesini konuşmak için yaklaşık iki hafta sonra tekrar karşınızdayız. Biz gençlerin yerine hep başka birilerinin konuştuğuna şahit oluyoruz. Bizim sorunlarımızı, bizim dertlerimizi ve çözümlerimizi dinlemek yerine bizlerin sözcülüğünü üstlenmeye çalışıyorlar. Fakat biz gençlerin kendi derdini, kendi sorunlarını, kendi çözümlerini anlatabileceğini biliyoruz. Bu yüzden gençlerin sorunlarını, gençlerin derdini bizden dinleyin diye bu basın toplantılarını gerçekleştiriyoruz. Bu sebeple tekrardan karşınızdayız. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Bugün sizlere herhangi bir yerden seslenmiyoruz. Bugün Türkiye'deki öğrencilerin baskı rejimine, kayyum rektöre ve A K P iktidarına dair sürdürdüğü mücadelenin neredeyse merkezinden sesleniyoruz. Boğaziçi direnişi aylar ve yıllar sonra, belki haftalar sonra hala daha devam ediyor. Yaklaşık birkaç hafta önce Boğaziçi'nde yandaş sermayenin ortaklığıyla bir kafe açılmaya çalışılmıştı. Kuzey Kafeterya yerine açılan bu yeni kafeyi istemediklerini Boğaziçi Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımız dile getirmişti. Boğaziçi'nde açılmaya çalışılan yandaş sermayenin kafesini boykotla birlikte arkadaşlarımız tekrar yan yana gelmişlerdi ve Kuzey Kafeterya'yı savunmuşlardı. Ucuza kahve içebildikleri ortak alanlarını savunmuşlardı. Sadece ortak alanlarını savundukları için, sadece ucuza kahve içebilme haklarını savundukları için onlarca arkadaşımıza uzaklaştırma cezası verilmişti. Ve geçtiğimiz günlerde Boğaziçi'nin kayyumu Naci İnci onlarca kulüp ve onlarca kulüp yönetimini tek bir kalemle feshetti. Kulüplerin ve toplulukların feshedilmesinin, kulüplerde ve topluluklarda görev alan arkadaşlarımızın bir anda görevlerinden uzaklaştırılmasının tek sebebi Boğaziçi'ndeki yandaş sermayenin kafesini istememeleri ve bunun için bir bildiriye imza atmaları. Naci İnci sanıyor ki Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan tüm öğrenciler onun sözünü dinleyecek. Bu öğrencilerin tüm haklarını gasp edebilecek. Bundan yıllar önce başlayan Boğaziçi direnişi görüyoruz ki bugün hala daha Boğaziçi'nde, kampüslerde sürüyor. Boğaziçi direnişi Naci İnci'yi belki götüremedi ama Naci İnci de Boğaziçi'nin sahibi olamadı. Bugün yandaş sermayeyi boykot eden arkadaşlarımız bir kafe işgalinde bile bize gösteriyor. Naci İnci Boğaziçi'nin sahibi değildir. Ferman Naci İnci'nin, Boğaziçi bizimdir. Boğaziçi'nde kulüpleri kapatılan, toplulukları feshedilen ve yönetim kurulları görevden alınan tüm arkadaşlarımızın yanındayız. Başlattıkları imza kampanyasının tüm üniversitelerden onlarca kulüp tarafından imzalanması boşuna değil. Bugün A K P iktidarı Boğaziçi'ne saldırmaya, üniversitelere saldırmaya devam ediyor. Bizler de tüm bu saldırılara karşı Boğaziçi'nde Naci İnci'ye, memlekette de A K P iktidarına geçit vermeyeceğimizi bir kere daha ilan ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki direnişten bahsettik. Fakat baskılar sadece Boğaziçi Üniversitesi ile sınırlı kalmıyor. Türkiye'de bugün büyük bir ekonomik kriz var. Fakat iktidar gelin görün ki bu ekonomik krizin yansımasını yine öğrencilere kesmeye devam ediyor.
Dönem açıldığından bu yana onlarca üniversitede yemekhane zamlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Zaten Türkiye'de bir öğrenci olarak, bir genç olarak hayatta kalmak bu kadar zorken, verilen komik rakamlardaki burslarla, K Y K'larla geçinmek bu kadar zorken, ucuza yemek yiyebileceğimiz, sağlıklı yemek yiyebileceğimiz tek alan üniversite yemekhaneleri iken bizlerin üniversite yemekhanelerine sürekli zamlar yapılıyor. Bu dönem başından bu yana Boğaziçi Üniversitesi'nde, Yıldız Teknik'te, Anadolu Üniversitesi'nde, Akdeniz Üniversitesi'nde ve adını sayamadığımız çeşitli üniversitelerde yemekhane zamlarıyla karşı karşıya kaldık. K Y K bursuna dönem ortasında hiçbir zam yapılmazken yemekhanelere yapılan yüzde ellilik zamları elbette ki kabul etmiyoruz. Bu ekonomik krizin suçlusu bizler değiliz. Bizlerin ucuza ve sağlıklı beslenme hakkımız bu şekilde gasp edilemez. Öğrenciler için sağlıklı ve ucuza yemek yemek bir haktır. Hiçbir geliri olmayan, sorumluluğu üniversite okumak olan bizler için ucuza yemek yiyebileceğimiz yemekhaneler bir haktır. Bu hakkımızı gasp edenlere karşı bir kez daha söylüyoruz. Ekonomik krizin suçlusu bizler değiliz. Bize verdiğiniz komik K Y K rakamlarıyla, K Y K burslarıyla yemekhanelerimize bu zamları yapamazsınız. İktidar sadece üniversite yemekhanelerine zam yapmıyor. Öğrencilere hayatı zindan etmek için bulabildiği her alanda zam yapıyor. Bugün üniversite sınavına girecek lise öğrencilerinin gireceği bir sınav oturumu için üniversiteye geçiş sınavında ödeyecekleri fiyat geçen seneden yüzde elli iki oranında zamlandı ve iki yüz doksan beş liradan dört yüz elli T L'ye yükseldi. Ve bu sadece bir oturum başına istenen ücret. Yani T Y T, A Y T ve aynı zamanda dil sınavına girmek isteyen bir öğrenci toplamda bin üç yüz elli T L verecek. Bir lise öğrencisinden üniversiteye geçiş sınavı için bu iktidar bin üç yüz elli T L istiyor. Tamamen ücretsiz olması gereken bu akademik sınavlar için A K P iktidarı sürekli fiyat arttırıyor. Geçtiğimiz günlerde A L E sınavına başvururken yedi yüz elli T L ödemek zorunda kalan bir öğrenci olarak bu sınavlara neden zam yapıldığı, bu sınavların neden hala daha ücretli olduğunu gerçekten merak ediyorum. Bu iktidarın en belirgin özelliklerinden birisinin öğrenci düşmanlığı, genç düşmanlığı olduğunu biliyoruz. Bizler ne zaman yan yana gelmek istesek bizi ayırmaya, parçalamaya, bölmeye çalışıyorlar. Üniversitelerimize kayyum atıyorlar. Bizlerin seçtiği kulüp başkanlarını görevden alıyorlar ve bize karşı ne kadar düşmanca yaklaştıklarını her seferinde kanıtlıyorlar. A K P bu yılı aile yılı ilan etti. Gençlik ve Spor Bakanlığı da sanırız bundan aldığı cesaretle biz gençleri seviyorsan git evlen bence diyerek evliliğe teşvik etmeye çalışıyor. Biz derdimizin Yemekhane zamları olduğunu, işsizlik olduğunu, geçim derdi olduğunu söylerken iktidar bizden evlenmemizi bekliyor. Seviyorsan git evlen bence diyenlere karşı söylenebilecek tek şey var. Siz önce gençlere güvenli bir yaşam sağlayın. Gençlerin bu memlekette hayatta kalmasını sağlayın. Gençlere aile kur demeden önce geleceksizlik kaygısından, gençlerin yaşadığı yoksulluktan bahsetmek gerekiyor. Gençler geleceksiziz, işsiziz, bu memlekette yaşayamıyoruz derken bize aile kurmaktan falan bahsedilemez. sekiz Mart'a giderken İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bazı iyi gelişmelerle karşılaştık. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde her yıl gerçekleştirilen Vadi Yürüyüşü adı altında erkek öğrencilerin kız öğrencilerin yurduna yürüdüğü ve çeşitli eril cinsiyetçi sloganların atıldığı bir gelenek vardı. Bu yıl bu gelenek kısmen yine gerçekleşti ve kadın öğrencilerin gösterdiği tepki üzerine erkek yurtlarındaki bir grup arkadaşımız artık vadi yürüyüşünün eril söylemlerden arındırılmış, cinsiyetçi olmayan ve tacizli bir şaka altında aklamaya çalışmayan bir versiyonuyla gerçekleştirileceğini söylediler. Artık vadi yürüyüşü gibi eril bir aktivitenin kadın ve erkek öğrencilerin birlikte kar topu savaşı yaptığı şekliyle gerçekleştirileceğini arkadaşlarımız söylediler. Bizler kadın düşmanlığını pekiştiren, kadınları endişeye sevk eden ve cinsiyetçi her tür geleneğin olduğu gibi vadi yürüyüşünün de karşısındayız. Gerçekleşmemesi için kadınların mücadelesini, İTÜ'lü kadınların mücadelesini elbette ki destekliyoruz. Geçtiğimiz aylarda her üniversiteden akademik intifada çağrısını yükseltmiştik. İsrail'le olan tüm akademik ilişkilerin kesilmesini, İsrail'le olan tüm ticari ilişkilerin kesilmesini ve Filistin halkıyla gerçek bir dayanışmanın örgütlenmesi için meydanlarda buluşmuştuk. Marmara Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımız Marmara Üniversitesi'nin İsrail'le olan akademik ilişkilerinin kesilmesi için çeşitli eylemlerde, yürüyüşlerde, bas, yürüyüşlerde basın açıklamalarında bulunmuşlardı. Ve Marmara Üniversitesi yüzsüzce Filistin halkının yanında olduğunu savunurken bu İsrail'le akademik ilişkiler kesilsin diyen arkadaşlarımızı cezalandırmış, soruşturmalar açmıştı. Fakat arkadaşlarımızın mücadelesi en nihayetinde kazanımla sonuçlandı. Marmara Üniversitesi arkadaşlarımızın yoğun çabası sayesinde artık İsrail'le herhangi bir akademik ilişkide bulunmuyor. Arkadaşlarımız kazandı fakat biz şunu unutmayacağız. Marmara Üniversitesi'nde Filistin halkıyla dayanışıyoruz diye timsah gözyaşları dökenler, onlarca arkadaşımıza ceza verenler İsrail'le ilişkilerini aylarca, yıllarca sürdürdüler. Bu timsah gözyaşlarını elbette ki unutmayacağız. A K P iktidarı sadece üniversitelerde, kampüslerde değil, hayatın her alanında gençlik mücadelesini kırmaya, gençlerin önüne set çekmeye çalışıyor. Birlikte mücadele ettiğimiz onlarca genç arkadaşımız şu anda tutuklu bulunuyor. A K P iktidarının muhalefeti sindirme politikaları kapsamında tutuklanan tüm genç arkadaşlarımıza, birlikte mücadele ettiğimiz dostlarımıza bir kez daha özgürlük talebini yineliyoruz. Gençlerin yeri Silivri değildir, gençlerin yeri hapishaneler değildir. Bizimle birlikte sokaklarda, kampüslerde mücadele etmektir.